Allah'ım, kubbenin güzelliğine bakar mısınız? Ya Rabbim? Muhteşem. Dua eden kadın, Hazreti İsa, Hazreti Meryem yine dua edenler. Resimler mozaik gibi kabartmalı. İnanılmaz güzel. Bir de şu kubbe tam yuvarlak değil. Bölüm bölüm oymalı bölümler var. Her bölümde pencereler. Ortada Hazreti İsa, kenarda azizler. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Çok aziz resmi ve çok bölüm var. O kadar güzel ki. Anlatılmaz. Seyredilir tablo gibi. Her biri her ayrı bir hikaye anlatılıyor. Namaz kılının da yerdeki resim perdeyle kapatılıyor. Hazreti Meryem, kucağında Hazreti İsa. Caminin içinde ilerliyoruz. O kadar kalabalık ki fotoğraf çekmek çok zor. İnsanlar akın akın geliyorlar. Sütunların güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım çok güzel. Azizleri resmetmişler duvarlara.
Tarih gibi, tablo gibi. Sözünü geri al. Kariye Camii'nde ilerliyoruz. Muhteşem kubbe daha. O kadar güzel ki. 10, 12 tane, 12 tane aziz resmetmişler. 12 bölüm, 12 pencere. Ahşaplar güçlendirilmiş bir küçük pencere gibi yer. Sonra yukarıdaki kubbe. 12 aziz, 12 bölüm. Gizli bir bölme.
Dışarıda, köyde, köyün ötesinde anlamında. Şu an tarihi Suriçi bölgesinde en ötesindeyiz, en ucundayız. Önceden bu bulunduğumuz yer İstanbul'un uzak ilçesini düşünün. Yani şu an Silivri'deyiz gibi düşünün. İşte Antalya'da, Antalya'nın Mersin'e yakın yerindeymiş gibi düşünün. En uzak yeri burası aslında dönemin şartlarında. Bu da dışarıda kalan anlamında Kariye. Anlamında Kariye Camii olarak, Kariye Kilisesi olarak.
Surun içi tabii.
Surun için suru gösterdim zaten. Surun bitişi. Artık bu sur en dışarı kısmı olduğu için burası öte kısım anlamında. Yani kelime anlamı bu.
Buranın özelliği, Ayasofya'da demiştim ya, Latin istilası oldu, harabe konuma geldi. O taş giyme töreni yapılıyordu. Artık tören için dahi kullanılamayacak kıvama geldiği zaman törenlerin yapıldığı yer kilise. İçeri kısımda yerde taşlar var. O Ayasofya'daki gibi o yuvarlak yuvarlak. Ama şu an halı olduğu için gözükmüyor. Fotoğrafı bulursam gruba atarım akşam. O halısız halinde görürsünüz. Bu amaçla kullanılmaya başlıyor. Buranın diğer kiliselerden artı özelliği bu çizimler. Bunlara neydi? Mahmut neredesin?
Motif.
Bunlara fresk mi? Fresk. Ha, fresk. Fresk. Bu çizimlere fresk. Diğer iç kısımdaki olan çizimlerde mozaik deniyor.
Buradakiler çizim.
Mozaikleri ve freskleri en günümüze ulaşmış, en fazla olan kiliselerden sayısı ve çeşidi anlamında bu çizimlere.
Freskler, çizimler var. Diğer tarafta mozaik.
Çizimler Hristiyan dünyasında şu anlama geliyor. Mesela bizdeki bu hadis, ayet, sünnet, işte bu tür hikayeler, menkıbeler anlatıla anlatıla aktarılabiliyor. Ve çok fazla hafız yetiştiren bir dine mensup olduğumuz için hafızlardan da duyula duyula aktarılabiliyor. Ama Hristiyan gelenekte bu aktarma kültürü çok fazla yok. Okuyabilen insan sayısı da çok fazla yok. Sadece görseller, yani o yaşanılan şeyler gelecekteki kuşaklara aktarılsın diye böyle görseller şeklinde paylaşılıyor. Günümüzde de bu gelebildiği için bu kısım bu anlamda çok değerli. Şimdi burada böyle parça parça görsellerin ne anlama geldiğini anlatacağım. Parça parça gideceğiz buralarda daha çok.
Geliniz. Bizdeki karikatür.
Bizdeki bu hadis hikayelerin, destanların gelmesi gibi
Gireceğimiz sol bölümde Meryem Ana'nın hayatı, sağ bölümde de ise Hazreti İsa'nın mucizeleriyle ilgili sahneler bulunmaktaymış. Önce sağ bölüm Hazreti İsa'nın mucizeleri.
Anneannenin yanına gider misin Arasya?
Ben de fazla çalıştım. Fabrikada çok çalıştım. Bir hafta 7, bir hafta 5, bir hafta 10, her hafta.
Demekten hepimizin boynu ağrıdı. O kadar güzel ki. Muhteşem, nefis. Ben böyle güzel kilise içi görmedim.
Az önceki rehberin anlattığına göre Avrupa'daki kiliselerin içiyle yarışan bir görselliği varmış. Hepsi yağlı boya değil çünkü. Mozaiklerle yapılmış bu bölüm. Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'in hayatını anlatan bu bölüm mozaik, altın varaklı mozaiklerle yapılmış. O kadar güzel ki.
Çocuk ya kapıdan giriyordu.
İlk giriş bölümü de mozaiklerle yapılmış. Minik minik mozaiklerle yapılmış tablolar. Edirne Kapı'daki surlara hemen yakınında mozaiklerle süslü görselleri bulunan Kariye Camii. Mozaiklerin güzelliği. Mozaikleri izleyerek çıkış kapısına doğru yöneliyoruz.